Yeni videomuza, evimize, mutfağımıza hoş geldiniz diyerek videomuzu açalım. Ne yapıyorum bugün? Şimdi kardeşimin evine eşyaları geldi. Evi yerleştirdik. Oradan geldim. Evde yemek yok. Hemen bir hamur yoğurdum. Şöyle gördüğünüz gibi bir şöyle yumuşak kıvamlı bir hamur mayalı, yani yoğurdum. Aslında normalde mayalanması gerekiyor ama ben mayalanmasını bekleyemeyeceğim için, çok fazla bir zamanım olmadığı için, eşim de acıktım dediği için hemen kabartma tozuyla yoğurmuş oldum. Kabartma tozu 1 su bardağı süt, 1 su bardağı su, 4-5 yemek kaşığı kadar sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tuz ve 1 yemek kaşığı şekerli şöyle güzel bir hamur. Bir pakette, yarım pakette pardon, kabartma tozu. Bu şekilde güzel bir hamur yoğurmuş oldum. Şimdi hamurumuzu şöyle eşit parçalara böleceğim. Şöyle şöyle parçalara böleceğim. Hamurlarımı şöyle yuvarlak hale getirdim. Evet, şöyle lavaşlarımı açtım, pişirdim. Lavaşlarım hazır. Sütle yoğurduğum için şöyle yumuşacık oldu. Şöyle iç harcımız da burada pişiyor. Kıymalı iç harcımız da. İçerisine istediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Salça kattım. Bir adet soğan, 3 adet domates, biber salçası, baharat, kimyon, karabiber, tuz. Tuz dedim de bu arada tuz katmadım galiba. Birazcık da tuz atalım.
Şöyle tuzunu, şöyle her şeyi içinde. Şöyle eşimi de markete soğan patates almaya gönderdim. O da soğan patates almış. Bunları da yerleştireyim. Şöyle lavaşlarımı kendim açarak hazırlamış olduğum yağlamamız hazır. Hepinize ertesi günden günaydın. Sabah hava kapalıydı ama sonradan güzel bir güneş doğdu. Hava tam bir piknik havası oldu.
Gördüğünüz gibi piknik alanında bugün dop dolu. Şöyle arabalar, hep piknik arabaları bunlar. Artık arabaları yanaştıracak yer bulamıyorlar. Şöyle karşılara, buralara, buralara, her yere park ediyorlar. Çünkü şöyle daha ileri gittiğimizde hiç yer yok. Gördüğünüz gibi her yer şöyle dop dolu araba. Bugün okul pikniği var sanırım. Şöyle şurada çamlıkta dolu. Fıkır fıkır kaynıyor insan. Şöyle bazıları geliyor ailesiyle birlikte piknikten dönüyor. Bazıları da orada devam ediyor. Sizlere de şöyle bir kameramı açayım dedim. Size göstereyim şu çiçeklerimin güzelliğini. Bunlar burada açtı.
Keşke babamın da arabası orada.
Şöyle bir de size ne göstereceğim. Bu sabah bir uyandım. Sürpriz. Şöyle benim güzelliğim de açmış. Hoş geldin. Kaç gündür bekliyordum açmalarını. Şöyle tomurcuktaydı, artık en sonunda. Büyüye büyüye tomurcuklar açmış. Bakın buradan da geliyor bir tane. Bunlar da olacak ama önce şu sanırım olacak. Şöyle sizlere de orkidelerimi paylaşmış olayım. İlk defa bu yıl orkidelerim açtı.
Ellersen kurur.
Evet, ellersem kurur anneciğim. Bugün günlerden cuma. Herkese hayırlı cumalar diliyorum.
Bye bye.
Eşimi cuma namazına gönderdim. Oradan da köye geçecek. Sonunda elektriklerimiz takılmış. Yani daha doğrusu açılmış. Artık elektriğimiz var çok şükür. Evi yapalı bir sene oldu, neredeyse bir seneyi geçti. Ama elektriğimiz bir türlü açılmamıştı. Sizlere de anlatıyordum zaman zaman. Bir türlü açılmayan elektriğimizi bekliyoruz diye. Yeri geldi ben köyde kaldığımda mum ışığında oturdum. Yeri geldi floresan gibi bir şey aldık. Onu şarjlayıp onu doldurduk. O şekilde idare ediyorduk. Ama artık hani köye gidesim bile gelmiyordu şeyden dolayı, elektrik olmadığı için. Mevasel yapma gülüm. Şimdi nihayetinde artık bugün dün açılmış elektriğimiz. Artık işte eşim de bugün köye gidecek. Bir kontrol edecek, yanık falan kalmış olabilir dedi. Çünkü biz hiç gitmedik. Kendileri gitmiş açmışlar. Anahtarı falan vermiş eşim. Öyle yani.
Ya he.
Dün de kardeşimin eşyaları geldi. Onları yerleştirdik. Temizledik işte, sildik falan. Ama perdeleri gelmemiş. Onlar da pazartesi gelecekmiş. Perdeleri de artık gelince yerleştirilir. Oradan çekim yapmadım. Daha sonra bir gün böyle gittiğimizde dedim. Komple perdeler falan takılınca bir ev turu yaparız sizlerle diye düşündüm. Öyle bakalım, videomuzu açtım. Bugün günlerden cuma, dediğim gibi herkese hayırlı cumalar diliyorum. Şimdi hemen abdest alıp bir namaz kılacağım. Bir Kur'an okumam gerekiyor. Her cuma yapmaya çalıştığım şeyler. Öyle bakalım, bir de bir süpürge tutacağım evlere. Makineye çamaşır attım, onları asacağım. Bugün yine bana bayağı bir işim var. Dün de bahçeyi ektim, arka bahçeyi. Yani ektim derken 3 sıra biber ektim. Köyden halam biber vermişti. Onları ektim dün. Feridun kazdı. Ben de ektim. Salatalık fidesi alıp onlar ekilecek. Öyle yani, bahçemi de yine çekmedim. Onu da size bir ara göstereceğim. Öyle bakalım, o zaman videomuzu kapatalım. Başka içeriklerde ayarlayıp paylaşmaya çalışırım. Öyle bakalım. Bu arada hep bayanlar kullanıyor arabaları da, bakıyorum da. İnsanlar ne kadar cesaretli. Ne güzel, böyle görünce hani hoşuma gidiyor yani. Kendi işini kendisi görmesi bir insanın çok güzel bir şey. Şöyle emniyet kemerini takıyor.
Basket top yapıyorum.
Ay maşallah kadına ne kibar kullanıyor ya. Gerçekten bravo. Bakalım şurada da bir bayan var. O da mı kullanacak? <laughs> Şu an kameramı kapatıyordum boyuna bayanlar gelince dikkatimi çekti. Bir de böyle cesaret de alıyorum. Yani ne güzel böyle binip binip gidiyorlar. Bakın bu gelen de bayan. Artık görüyorum ki hep bayanlar yani. Eskiden hani çok nadir bayanlar araba kullanırdı. Şimdi bakın oradaki bayan da şimdi çalışıyor. Şu an dördüncü gördüğüm bayan. Az önce bir tane geçmişti. Bu gitmedi ama büyük ihtimal bu da bir bayan arabası. Öyle yani. Şurada bir araba var küçük. O da bayan arabası belli ki. Evet, bugünkü akşam menümüz de hazır. Şöyle neler hazırlamışım sizlerle de paylaşayım. Şöyle kabak dolması yaptım. Kabak dolmasını eşim hiç sevmez. Ben çok severim. Yani ben dolmanın her çeşidini severim. Ama eşim hiç sevmez. Aa, kabak dolması mı yaptın dedi. Şöyle bir önyargılı davrandı ama aslında çok güzel olmuş. Belki yiyince beğenir, bilmiyorum. Şöyle kavunumuzu kestik. Mevoş'un canı kavun istemiş sabah. Babası gitti ona özel kavun aldı. <laughs> Bir tane kocaman kavun almış gelmiş. Öyle yani.
Bir de şöyle tatlı yapmıştım. Benim de bugün revani tatlısı canım istiyor. Sabahtan beri bir tatlı yiyesim var böyle. Revani canım istedi. Revaniyi de çok severim. Şöyle bir revani yaptım. Gayet de güzel görünüyor. Şöyle sizlerle de paylaşmış oldum. Fasulyemiz taze fasulye vardı. Geçen yıldan yani dondurucudaydı. Onu da böyle pişirdim. Artık dondurucuyu boşaltmak istiyorum ki yenilerini koyayım diye. Geçen yıl da çok koymuştum taze fasulye, bitmedi. Şöyle sizlerle de akşam menümüzü paylaşmış olduk. Şimdi bizimkileri uyandırayım. Yani uyandırayım derken daha doğrusu Feridun köye gitti geldi. Köyden gelince de yattı, uyuyakalmış şimdi. O da gece çalıştığı için uyuyor. Şimdi onu uyandıracağım. Öyle yemekten sonra da çay yaparız. Tekrar yatsın uyusun yani. Bugünkü menümüzde de böyle. Salata marul falan var ama salata yapmadım. Gerek duymadım. Öyle bakalım. Evet. Biz gece çarşıya çıktık. Çarşıdan geldik şimdi. Çarşıdan geldik. Oradan da şimdi eşime kahve yaptım. Eşimi işe göndereceğim. Şöyle bir kahve hazırladım ona. Şöyle farmasinin şu bitki çaylarından bir tane içeyim. Çok güzel bir kokusu var. Şunlardan bir tane yapalım bakalım. Şöyle suyumuz kaynamış. Hatta suyum bir kaynamış, azalmış, kaybolmuş. Tekrar su kaynattım. Şöyle çayımızı aldık. Şimdi oturalım sizlerle bir sohbet edelim. Evet, şöyle bitki çayımla şöyle sizlerin karşısına bir geçeyim dedim. Bugünkü videomuzun kapanışını bir yapalım dedim. Normalde aslında videomuzu böyle direkt kapatacaktım. Ama bu defa hani hiç çıkmadan sizlere bir merhaba demeden videomu kapattığım için de çok kendim de hani bana da bir farklı geliyor. Çünkü ben mesela videolarda birisini izliyorsam onu hani görmek istiyorum böyle, yani birini takip ediyorsam. Videomuzu kapatmadan önce bugün biraz bir çekim yapmıştım. Dün de çekim yapmıştım. Onları dedim bir düzenleme yapayım. Paylaşırım yarın diye düşündüm. Ama videomuzda hani hem kısa olacak videomuz hem de sizlerin karşısına geçmeden videomuzu kapatmış olacağım diye şöyle kısaca da olsa bir size bir selam vermek istedim. Az önce daha doğrusu bu akşamki maceramı sizlere <laughs> anlatayım. Bugün ben çarşıya gece işte akşam üzeri böyle işlerimi bitirdim artık dedim biraz yatayım biraz dinleneyim dedim.
Tam böyle uzandım. Arkadaşım aradı. <laughs> Dedi ki akşam dedi işte bir park var da akşam dedi çay içelim mi dışarıda dedi, oturalım mı dedi iş arkadaşım. Bir de başka bir arkadaşla da anlaşmış onlar. O da gelecekmiş. Oturalım dedi. Tamam dedim ben de, indik işte çarşıya. İndik ama Meva da gelmek istedi benimle birlikte. Sonra çocuk da çarşıya kadar yürümesi gerekiyor ve yoruluyor diye. Feridun da uyuyordu. Onu da aslında uyandırmak istemedim. Aslında çok uzak değil ama hani çocuğu da yürütmek istemediğim için dedim ki arabayla gideyim ben diye düşündüm. Arabayı da biliyorsunuz bu yeni arabada gerçekten çok bir pratiğim yok yani. Birkaç defa ya aldım ya almadım. Önceki arabamız çok kolaydı. Çok kolay yanaşıyordu. Küçük olduğu için böyle girip çıkıyordu. Daha rahattı. Yani tam bir bayan arabasıydı yani. Ama bunun el frenini bile böyle iki elimle zor indiriyorum yani. Hiç normal bir bayan arabası <laughs> değil. Tabii pratik yapan insanlar daha çok şey yapar ama yani daha rahat kullanır. Şöyle araba bizim şimdi Feridun uyuyor ya, onu da uyandırmadım. Dedim hani anahtarı istedim. Onu da anahtarı da aradım, bulamadım aslında. Onu hiç uyandırmadan binip gidecektim. Anahtarı da bulamayınca mecburen Feridun'u mecburen uyandırmak zorunda kaldım anahtarı sormak için. O da vermek istemedi. Hani dedi arabayı ben döndürmediğim için dedi. Hani kendin döndüremezsin, zorlanırsın dedi. Hiç canı istemedi açıkçası. Sonra işte ben de dedim hani baktım önüne arkasına araba yok dedim, rahat döndürürüm herhalde. Sonra arabayı şöyle biraz buradan baktım tabii balkondan nasıl döndüreceğimi falan planını yaptım. Sonra biraz işte şey yaptım hani bir şekilde arabayı oradan döndürüp çarşıya gitmeyi başardım ama biraz uğraştım tabii buradan apartmanın önünden arabayı çevirirken. Bir de başka arabalar falan da gelince biraz da heyecan falan yaptım derken yani bir şekilde döndürdüm gittim. Yani biraz zor oldu açıkçası ama iyi güzel çarşıya ben park ettim. Girdim çarşı içine, gideceğimiz yani oturacağımız yere kadar gittim. Yakın bir yerine park ettim. Şöyle bir de çevirdim. Hani direkt düz alıp geleceğim yani eve. Şöyle biraz da ileri durdurdum yani. Dedim rahat bir yer hani rahat hemen alayım gideyim, bir sürü arabanın içine durdurmadım. Rahat bir yere durdurdum.
Sözde rahat bir yere durdurdum. Sonra biz oturduk işte, çay kahve ne içeceksek içtik arkadaşlarla. Meva da markete girmek istedi. Bir de Meva'yı markete soktum. Artık arabaya doğru ilerliyorum. Bir baktım ki ne göreyim. Arabanın önüne arkasına araba yanaşmış. Ve çok az bir mesafe var. Anca usta şoför çıkartabilir. Yani benim çıkartmam <laughs> çok zor. Dedim ya bu bana yapılır mı? Yani sanki bilerek yapmışlar gibi bir şey olmuş. Sonra bir şekilde şey yaptım yani. Çıkardım. Daha doğrusu <laughs> şöyle oldu, itiraf ediyorum. Arkadaşım da motoruyla gelmiş. Bayan arkadaşım tabii ki de. O da çocuklarıyla birlikte işte motoruyla gelmiş. Dedim ki arkadaşa dedim. Ya o biraz daha, onun da ehliyeti var. Hani arabaları yok ama biraz daha benden pratik yani. Dedim hani çıkartabilir misin dedim. O da dedi çıkartırım dedi ama nasıl yanaştırmışlar yani, anca hani benim eşim gibi usta bir şoför çıkartabilir oradan o arabayı. Yani benim gibi acemi bir şoföre bu yapılır mı yani dedim kendi kendime. Bayağı bir sinirlerim bozuldu. Hem önüne hem arkasına böyle sanki biraz daha ilerler boş oraları durdurabilirsiniz ama işte ne de olsa çarşı içi. Tabii böyle şeylerle de karşılaşmamız çok normal. Yani böyle arkadaşlar oradan işte sonra arabayı arkadaşıma çıkarttım. İtiraf ediyorum. <laughs> Ben çıkaramadım. Benim çıkarmam imkansız. Ya Feridun'u çağıracaktım ya da yani bir arkadaşıma çıkartacaktım. Sonra işte arkadaşıma dedim ki hani benim dedim arabayı o da motoruyla gelmiş. Allah'tan şey yapmamış yani. O da gitmemiş Allah'tan, aradım dedim hemen. Gittin dedim, gitmedim daha dedi. Hemen işte ona şey yaptım artık işte çıkarttırdım ama o bile çok zorlandı. Hatta <laughs> el frenini indirmeyi unutmuş o da. Boyuna basıyor basıyor, araba gitmiyor. Sonra dedim el frenini indirdin mi dedim. Aa dedi indirmemişim dedi, ondan gitmiyormuş araba dedi. O da biraz uğraştı. Ama sağ olsun çıkartıverdi yani. Ucu ucuna böyle öndeki arabaya değecek gibi böyle yani şey yaptı ama çıkarttı. Ben o cesaret bende yok. Ben çıkartamam oradan onu yani. Çok çok yakın durmuş önümüzdeki araba. Arkamızdaki de öyle biraz geri gelip çıksam öyle bir şansım da yok.
Böyle bir macera oldu. Yani şöyle, araba kullanmak çok iyi. Mesela ben bir işim olduğu zaman hani Feridun'a uyandırıp da beni götür demek istemiyorum artık. Hani kendim arabayı kullanıp alıp gitmek istiyorum ama sağda solda mesela duyuyoruz kazalar oluyor, bir şey oluyor. Ya da mesela acemisin yani sonuçta, hani bir yere arabayı sürttürürsün, bir şey olur. Başka bir arabayla ne bileyim. Ya bir şey olacak. Biraz da hani masraf çıkartacağım korkusuyla açıkçası, şimdi araba yeni olduğu için masraf çıkartmak da istemediğim için aslında giderim hani. Her şeyi göze alır da çıkarım, o cesaret var ama bir şey yaparım yani. Bir de arkadaşlardan hep duyuyoruz. Yani başta diyorlar hep biz de hani kaza yaptık, bir yere vurduk, arabanın önünü vurduk, kaldırıma çıktık. Hepsinin bir olayı var yani. Ama işte böyle bir şey yaşamak istemediğim için biraz da hemen zırt pırt alıp gitmiyorum yani. Ama işte bugün işim düştüğü için dedim Feridun'u uyandırmayayım bugün. Bir de dedim artık bu arabaya da alışmam lazım. Öncekine nasıl alıştıysam dedim. Buna da, ama öncekini sattığımızda ben çok pişman oldum. Yani bu arabamız da güzel ama yani öyle bir macera yaşadık. <laughs> Sizlerle de bir paylaşayım dedim öyle. Ama öyle böyle yani işimizi gördük mü gördük çok şükür. Sonra yanaştırdım işte buraya güzel bir şekilde. Şimdi gerçi arabayı eşim aldı gitti işe. O gitmişken dedim ona da şimdi kahve yaptım ya, kahvesini içsin dedim, bir uykusu açılsın. Kendime de dedim kahve yapmayayım bugün, ben kahve içmiştim. Kendime de bir bitki çayı yapayım dedim şöyle. Öyle bakalım, sizlerle de paylaşmış oldum.